Herkese merhabalar. Konumuz ışığa duyarlılık ve fotofobi. Bunlara cihaz ayarlarıyla, monitör ayarlarıyla nasıl çözümler üretebiliriz? Ona değineceğim. Daha sonrasında videonun sonlarında ilgilenenler için daha detaylı birkaç tane bilgi vereceğim. İki tür ışık rahatsızlığı oluyor. Bir yoğun ışıktan direkt rahatsız olma, bir de mavi ışık. Ben ikisini de göstereceğim. Şimdi bir şöyle mesela gece ışığı diye genel bir ışığı azaltma. Hem zaten cihazlara pek faydası yok ısınma diye. Hem de o yoğun ışığın gözlere zararı var. Onu şu şekilde azaltıyor. Burada da yaptığı hafif ışığı düşürüp mavi tonları azaltıyor. Bir de televizyon olur, telefon olur, tablet olur, bilgisayar olur. Bunlar da işletim sistemlerini koyu modda çalıştırmak. Bakın gördüğünüz gibi en azından bir göz yorgunluğunu internet sitelerini koyu modda çalıştırırsanız bu aşırı parlamalar göz yorgunluğunu azaltacaktır. Şimdi ben diğer bu özellikle değinmek istediğim mavi ışık duyarlılığına geleyim. Şöyle mesela hafif yaklaştırayım. Bazı telefonlarda var, bazılarında yok. Olmayanlar için de göstereceğim. Bir seçenek var, mavi ışık filtresi. Bunu açıyoruz. Oradan sonra bu mavi ışık filtresinin ayarı geliyor. Oradan bunun yoğunluğunu ayarlıyorsunuz. Yoğunluğunu ayarlayınca siz kendinize en uygun yoğunluk neyse o şekilde mavi ışığa karşı önleminizi almış oluyorsunuz telefonda. Bir diğeri ise şöyle televizyonlarda da ayarı koymuşlar. Düşük mavi ışık ayarı. Bunu açıyorsunuz. Bunda işte yükseği var herhalde, düşüğü var. Bu şekilde televizyon ekranları üzerinden kendi gözlerinizi koruyorsunuz. En sonunda şöyle geleyim. Bakın bilgisayarlarda da var, telefonlarda da var. Telefonların işletim sistemleri var. Android'de Google Play olur, Apple'da iOS olur. Onların uygulama marketlerinde mavi ışık filtresi yazarsanız ya da mavi ışık yazarsanız şöyle bayağı bir uygulama varmış. Bunlardan bir tanesi indirip uygun olanı beğendiğinizi oradan ayarlarını buradaki işte daha önce gösterdiğim gibi yoğunluğunu falan ayarlayarak kendinize en uygun hale getirirsiniz. Bu ekranlarda, cihazlardaki ayarlarla işinizi halletmek. Şimdi biraz daha derine inersek, biraz daha detaylı bakacak olursak ışığa duyarlılık genel anlamda ya da fotofobi neden kaynaklanıyor? Bu direkt bir rahatsızlık değil, bir rahatsızlığın belirtisi. O yüzden ilk önce ilk yapmanız gereken uzman doktora gözükmek. Araştırınca bir sürü fiziksel, fizikselde özellikle göz ya da zihinsel rahatsızlık nedeniyle bu yaşanabiliyormuş. Mesela örnek vereyim, depresyon, katarak, panik atak, migren gibi rahatsızlıklar fotofobiyi ya da ışığı duyarlılığı tetikliyormuş.
Doktor tavsiyesiyle gözlük, lens kullanımı, ayarlarla, cihaz ayarlarıyla korunma, ekran süresini azaltma, yani biraz daha az cihazları kullanma ve gözü yormayan bir noktaya işte 15-20 dakika, yarım saat bakarak gözleri rahatlatma, dinlendirme de bireysel olarak yapabileceğiniz çözümlerden bazıları. Böyle bir rahatsızlığı en azından cihazların bazı ayarlarıyla azaltmayı göstermeye çalıştım. Umarım faydalı bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.